Aslında iki tür sınav var. Birisi telafisi olan sınav, diğeri ise telafisi olmayan sınav. Bir öğrenci çocukluğundan itibaren defalarca sınava girer ve bu sınavların hemen hemen hepsinin telafisi vardır. Mesela bugün milyonlarca insan üniversite sınavına girdi. Eğer e, bu sene üniversite sınavında bir öğrenci başarısız olursa çalışır, gelecek sene başarılı olabilir. Gelecek sene olmazsa ertesi sene başarılı olabilir ya da birkaç sene sonra başarılı olabilir. Dolayısıyla bu sınavın bir şekilde telafisi var. Dolayısıyla telafisi olduğu için de e, bu sınavdan iyi not alamayan, efendim iyi yerlere gelemeyen, iyi yerleri seçemeyecek olan öğrencilerimize, kardeşlerimize, çocuklarımıza baskı yapmamamız lazım. E, zaman içerisinde daha güzel imkanlara kavuşabilirler, daha güzel e, notlar alabilirler, daha güzel sonuçlar elde edebilirler. Ama asıl önemli olan telafisi olmayan sınava çocuklarımızın ve bizim hazırlıklı olmamız. O da bu dünyada Allah'ımızın bize yapmış olduğu sınavdır ki Mülk suresinde Yüce Rabbimiz buyuruyor ki halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amele. Cenab-ı Hak efendim ölümü ve hayatı sizin hanginizin amelinin daha iyi olduğunu ortaya çıkarmak için, bu noktada sizi bir sınava tabi tutmak için yaratmıştır buyuruyor. Dolayısıyla bizim yaratılmamızın asıl amacı böyle bir sınavdır. Bu sınavın sonucunda ahirete gittiğimiz zaman sonucu gördüğümüzde eğer kazanamamışsak, eğer kaybetmişsek bu sınavın telafisi bir daha asla olmayacaktır. Bu yüzden bu telafisi olmayan sınava çok daha ciddi bir şekilde hazırlanmamız, çocuklarımızı buna çok daha ciddi bir şekilde hazırlamamız gerekiyor. Bunun için de mümin olarak yaşamak, mümin olarak ölmek, mümince hareket ve tavırlarımıza dikkat edip Allah'ın rızasını kazanmak için çabalamak gerekiyor.